Alo.
Ne edip durun bizim oğlan?
İyi. Ne edem? Para toplaptırna. Sen ne ettin?
İyi be, ne edem? Evdeyim ben de be.
Ha. Evden dışarı çıkma zaten sen.
He? Ne dedik?
İyi etmişsin derim be.
Ha. Nasıl durum, nasıl bereket?
He? İyi çok şükür var. Olup duru.
Kaç kilo var?
Var işte arkadaş ya. on on beş kilo var.
La arkadaş on mu on beş mi? on ile on beşin arasında beş kilo var.
Ben ne bileyim, ben tarttım mı? Var işte çok şükür.
Hani bakan bir göster bakan. Ben bilirim kaç kilo. Bakan.
Dolaba koydum balıkları dolaba. Buza koydum. Hava sıcak ha ondan. Sonra gösteririm ben sana, fotoğrafını atarım.
İyi tamam, fotoğraf atsan bana, tamam mı? Nerelerdesin tam olarak?
E, denizdeyin işte.
Ne taraftasın tam olarak?
Ya şeydeyin ya. Orada Durnal'ın oralardayım.
Kaç metrelerdesin sen?
Ya sen niye diyorsun benim kaç metrelerde olduğumu ya? Allah Allah.
Yok ulan, sordum öylesine sordum ya.
Konum atıveren mi?
Kızma.
E niye sorup durun o zaman?
Mustafa'yı gördün mü oralarda?
Yok görmedim.
Mustafa yine kırmış vallahi çuprayı.
E sen nerede gördün?
Facebook'ta gördüm. Facebook atmış ha.
Facebook'ta mı?
Bak bir yön ne tarafa gidiyor bak.
Lan ne diyorsun sen milletin balığını arkadaş ya? Çıksan da atsana kendin.
La takım bağlattırım ben ya. Çıkacağım ben de.
Bir takımmış bu ya. Bir aydan beri bağla bağla bitmedi ya.
Özel özel. Böyle mıknatıs gibi çekecek balığı.
Ha.
Ne zaman geliyorsun limana?
İyi bakalım. Belli değil, iki yüz saate döner. Ararım ben seni gelirken.
Tamam. Ee, ne yaptın başka?
Hareketi toplattın işte. Hadi işim var benim, kapatıyorsun.
Tamam. Haber et bana, ben karşılayan seni orada, tamam mı?
Tamam. Ararım ben seni. Hadi görüşürüz.
Tamam. Hadi bakalım gör. Allah beyle yüzümüze kapattı ya adam. Tüh Allah seni.